Selam arkadaşlar. Bugün sizlere KL Eco'nun şarjlı sıcak silikonu tanıtacağım. Hemen hızlıca yine geçelim. Çok uzatmak istemiyorum tekrardan. Ben bu ürünü Hepsiburada'dan 220 liraya aldım. Şu anki fiyatı 250 lira. İsterseniz geçelim. Hatta şunu da söyleyeyim başlamadan önce. Bu ürün A101'e gelen 80-90 liralık olanla aynı. Ancak bunun içinde ekstra olarak adaptörü bulunuyor yani. Normalde oradan alacaktım 80-90 lira olduğu için ama hiçbir A101'de kalmadığı için ben de mecbur internetten almak zorunda kaldım. Neyse, geçelim hemen. Ön tarafında çok da bir şey yazmıyor. Ürünün açıklaması falan şey yazıyor, yani ismi falan yazıyor. Burada da bu şekil. Arkasında 3.6 volt oldu. 1500 miliamper oldu yazıyor. Bu arada harbiden de 1500 miliamper şarj alıyor. Birazdan size detaylıca anlatacağım nasıl olduğunu, nasıl ölçtüğümü. Hemen şuradan açalım. Ben zaten daha önce açtım bunu. Tekrar kapattım. Mecbur açmak zorunda kaldım çünkü. Şöyle. Hemen bunu. Kutuyu koyalım kenara. Burada ilk etapta 10 tane 7 milimlik silikonumuz çıkıyor. Artı olarak burada servislerin olduğu yerler yazıyor, şehirler yazıyor yani. Burada kullanım kılavuzu, yani okumanızı tavsiye ederim tabii ki de. Bunu kenara alıyorum. Evet, ufak bir aksaklıktan sonra devam ediyoruz. Bu şekilde üst tabakaya çıkarıyoruz. Burada bir adet adaptörümüz var. Bu adaptör 5.5 volt 0.6 amper yazıyor burada. Böyle küçük bir adaptörümüz var. Ürünün kablosu var. Bu da micro USB şu şekilde. Burada da ürünümüzün kendisi var ve bunu da kenara koyuyoruz. Şimdi şunları bir çıkaralım buradan ilk olarak. Çıkarttık. Burada bir giriş var arkadaşlar. Taktık. Şimdi size ben bu ürün hakkında yaşadığım sıkıntıyı belirteyim. Ben bu ürün bugün benim elime geçtiği zaman ilk başta bir çalışmaya çalıştım bu ürün ama çalışmadı. Dedim herhalde pili bitmiştir falan fistan. Gittim taktım şarja ama şarja taktığım halde de hiçbir tepki vermedi. Dedim ben böyle 1 saat 2 saat bekleyeyim. Beklediğim halde de hiçbir tepki vermedi. Bu sefer mecburen aldığım yere iade talebinde bulundum Hepsiburada'ya. Onlar zaten kabul ettiler. Aslında yarın bu ürün benden alınıp gidecekti. Tekrar bana sıfır gelecekti. Ama ben dedim ki bu ürünü ben yaparım. Ve yaptım da. Şimdi size eğer başınıza gelirse diye sökmesini anlatıyorum. Hiçbir yerde yok bu sökme videosu. Burada vidalarımız var şu şekilde. Şuralarda. Buralarda hiçbir vida yok. Buralarda var ve arkadaşlar şunu tam şu orta vaziyette çıkarabiliyoruz. Şu şekilde.
Nasıl elim tam şu ortada bir çıkma yeri var bakın. Şu şekilde çıkabiliyor. Hem burayı hem de burayı ortada çıkarırsak tam ortasında bir yer var. Denk getirmemiz lazım. Şuradan çekerek şu anda çıkarttım. Şimdi böyle burası girmiş. Helal olsun. Çıkarttık. Bunu çıkartıyoruz. Burada bir vida var. Bu vidayı söktüğümüz zaman direkt çıkarabiliyoruz. Bir de şunu sökmemiz lazım. Bir tek bunu. Bunu söktüğümüzde her şey tamam. Bunlar hiç dokunmayın bile. Bunlar yeterli oluyor. Evet, taktım geldim. İşte söktüm arkadaşlar. Tam şurada bir 18650'lik bir pil var. Hemen IMAX B6'ya bağladım. 1S LiPo'ya aldım. 1.5 amperde timsah ağızlarla bağladım. Yaklaşık olarak bir 70-80 dakika boyunca şarj ettim. Yani full şarj ettim ve şu anda hemen göstereyim. Bakın basılı tutuyoruz. Ürün çalışmaya başlıyor. Burada kırmızı, burada yeşilleniyor. Bir kez bastığımızda da ürün sönmüş oluyor. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi şu an çalışıyor. Hemen şarj etme yerini de göstereyim. Şu şekilde tam şu nokta. Takıyoruz. Şarj aletinde prize taktığımız zaman hemen bir takayım. Taktım ve burada kırmızı yanıyor. Bu ışık, buradaki ışık yeşil yandığı zaman ürün şarj olmuş demek oluyor. Hemen çekeyim bunu ben. Zaten full şu anda. Bu arada bakın şimdi açtığım zaman, pardon, basılı tutuyoruz. Hem kırmızı hem yeşil aynı anda yanıyor şu anda. Işıktan göremeyebilirsiniz ama şu an aynı anda yanıyor. İkisi de birlikte. Yeşil söndüğü zaman %30 olmuş oluyor tam olarak. Yani yeşilden yukarısı, yeşil yanarken %30'un yukarısı, yeşil söndüğü zaman da %30'un altına düşmüş olduğu anlamına gelmekte. Ben zaten dediğim gibi iade etmekten vazgeçtim. Şimdi kapatalım bunu. Isınmış. Ben bu bir soğusun bir iki dakika. Bakalım kaç saniyede eritecek, ona bakalım. Hemen biraz bekleyelim. Soğusun. Evet, şu an aradan bir yaklaşık olarak 3-4. Evet, şu an aradan bir yaklaşık olarak 3-4 dakika geçti ve uç tamamen soğudu. Takalım bunu. Bayağı da küçük şeyden kullanıyor. Hemen düzelttim orayı. Şurayı yamulttuğum için girmedi. Şu an ittirdim. Tam içeride. Hemen başlatalım bunu da. Buradan da sayıcı başlatıyorum. Sürekli sıkacağım şu şekilde.
Ve şu an 14. saniye ve ürün sıkmaya başladı. Gördüğünüz üzere. Bence dandik olanlardan çok çok daha iyidir. Şu şekilde. Böyle de akıtma da yapıyor gibi gözüküyor şu anda, bakalım. Evet, hafiften de bir akıtması var maalesef. Zaten benim diğer ürünü bırakma amacım normal bir marketten almıştım onu. 30 lira falandı o zamanın parası. Sürekli akıtıyordu yani. Diyelim bir silikon taktıysam onun yarısı akmaya geçiyordu yani. Full akıyordu etrafı falan. Çok rahatsız ediciydi. Bu çok az akıyor. Gayet iyi yani bence. Şarj ne kadar gidiyor daha hiç bilmiyorum. Test etme fırsatım olmadı ama herhalde bir yani 1500 miliamper gider herhalde ya. Yani işimizi görür diye tahmin ediyorum. Bence alınabilir arkadaşlar. 250 lira değer. Yani isteyen varsa gidip 750 lira falan verip bosch alabilir. Yani Bosch'la da bunu kıyaslayamayız tabii ki. Şöyle ürünü kapatalım. Daha da yeterli. Yine sıkalım birazcık daha. Şu şekilde. Şöyle de bir akıtması var. Pardon, yanlış yere gösteriyormuşum. Şöyle de bir akıtması var. Şu şekilde. Ben bozuk çıkması dışında üründen memnun olduğumu söyleyebilirim. Bu arada burası da bu şekilde yere koymak için, bilginiz olsun. Bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İyi bakın. Hoşça kalın.